Altın saçlı kız ve üç ayıcık. Bir zamanlar bembeyaz karların süslediği, görkemli dağların ortasında gözlerden uzak bir orman varmış. Bu ormanda kocaman ve heybetli görünümleriyle bir ayı ailesi yaşarmış. Baba ayı, anne ayı ve küçük yavru ayı şirin mi şirin kulübelerinde mutlulukla yaşıyorlarmış. Bir sabah anne ayı erkenden kalkmış. Güzel bir kahvaltı hazırlamış. Kaselere yavru ayının en sevdiği yulaf lapasından koymuş. Yavru ayı bir an önce yemeye başlamak istiyormuş. Fakat yulaf lapası çok sıcakmış. Soğuması için biraz beklemeleri gerekiyormuş. Yulaf lapaları soğuyana kadar ormanda kısa bir yürüyüş yapmaya karar vermişler. Ayı ailesi evden ayrılalı çok zaman geçmemiş. Bu esnada ormanda küçük bir kız belirmiş. Yalnız dolaşan küçük kızın adı Altın Saçlı Kız imiş. Güzel mi güzel, mavili beyazlı bir kıyafeti varmış. Altın sarısı saçlarını örten mavi başlığıyla bir yandan çiçek topluyor, bir yandan da şarkılar söylüyormuş. Kuşların cıvıltısı bu korkusuz güzel kızın şarkılarına eşlik ediyormuş. Birdenbire altın saçlı kızın karşısına ayı ailesinin kulübesi çıkmış. Altın saçlı kız neşeyle ellerini çırpmış. "Ne kadar güzel bir kulübe! Burada kimlerin yaşadığını çok merak ediyorum," demiş. Parmaklarının ucuna yükselerek pencereden içeriye bakmış. Evde hiç kimsenin olmadığını fark etmiş. Kulübenin kapısını açıp içeri girmiş. Girdiği yer kulübenin mis gibi kokan mutfağıymış. Girer girmez 3 kase dolusu yulaf lapasını görmüş. Mis gibi kokunun lapalardan geldiğini anlamış. Masada baba ayı için oldukça büyük bir kase varmış. Anne ayı için orta boy bir kase ve yavru ayı için de küçük boy bir kase varmış. Altın saçlı kız, "Yulaf lapası nefis kokuyor," demiş. Altın saçlı kız biraz aç olduğunu hissetmiş. Önce büyük kasedeki yulaf lapasından bir kaşık alıp tadına bakmış. "Ah!" diye haykırarak kaşığın elinden düşürmüş. "Bu yulaf lapası çok sıcak," demiş. Sonra orta boy kasedeki yulaf lapasından bir kaşık almış. Fakat bu yulaf lapası da çok soğukmuş. Daha sonra küçük kasedeki yulaf lapasının tadına bakmış. "Bu kasedeki yulaf lapası mükemmel," demiş.
Yulaf lapasının tamamını yemiş ve bitirmiş. Yemeğini bitirdikten sonra kulübeyi gezmeye başlamış. Büyük bir odaya girmiş. Odada ateşin önüne yerleştirilmiş iki koltuk ve bir sandalye varmış. Baba ayının koltuğu çok büyükmüş. Anne ayının koltuğu da orta büyüklükteymiş. En küçük sandalye ise yavru ayıya aitmiş. Altın saçlı kız, "Ormanda yürürken çok yoruldum. Bir süre otursam iyi olur," diye düşünmüş. Önce baba ayıya ait olan büyük koltuğa oturmuş. "Bu koltuk çok sert," demiş. Sonra anne ayının orta boy koltuğuna oturmuş. "Bu koltuk da çok yumuşak," demiş. Daha sonra yavru ayının küçük sandalyesine oturmuş. Gülümseyerek, "Oh, bu sandalye tam istediğim gibi," demiş. Gözleriyle odayı incelemeye başlamış. Oda çok sade döşenmiş. Köşelerde çiçek saksıları, duvarlarda ise kocaman bir tablo asılı duruyormuş. Tam bu sırada çat diye bir ses duyulmuş. Ne mi olmuş? Altın saçlı kızın ağırlığına dayanamayan küçük sandalye kırılmış. Sandalye ile birlikte altın saçlı kız da yere düşmüş. Altın saçlı kız önce çok korkmuş, sonra ayağa kalkmış, üstünü başını düzeltmiş. Kulübeyi gezmeye devam etmiş. Yukarı kata çıkmış. Kulübenin üst katında ayı ailesinin yatak odası varmış. Altın saçlı kız yatak odasına girmiş. Odada yan yana dizilmiş 3 yatak varmış. Yatakların başucunda küçük dolaplar, onların üzerinde gece lambaları bulunuyormuş. Baba ayının yatağı yeşil renkli ve büyük, anne ayının yatağı pembe renkli ve biraz küçükmüş. Yavru ayının yatağı ise sarı ve mavi, yeşil renklerden oluşan en küçük yatakmış. Altın saçlı kız yatak odasını çok beğenmiş. Esneyerek, "Ah, çok yorgunum, biraz uzanıp uyumak istiyorum," demiş. Önce baba ayıya ait olan yeşil renkli büyük yatağa yatmış. Fakat çabucak yataktan aşağı atlamış. "Bu yatak çok sert, hiç rahat değil," demiş. Sonra anne ayının orta boy yatağına atlamış. Örtüsünü açıp içine girmiş. "Bu yatak da çok yumuşak. Ben burada uyuyamam ki," demiş. Daha sonra yavru ayının küçük yatağına yatmış. Yatakta bir sağa bir sola dönmüş. "Bu yatak çok rahat. Bu yatakta uyuyabilirim," demiş. Çok yorgun olan altın saçlı kız bir süre sonra uyuyakalmış.
Yürüyüşe çıkan ayı ailesi kısa bir süre sonra el ele tutuşmuş bir şekilde kulübelerine dönmüşler. Ormanda yaptıkları yürüyüş onların iştahını açmış. Kendilerini çok aç hissediyorlarmış. Tabaklarındaki nefis yulaf lapasını yemeyi bekliyorlarmış. Kulübelerinden içeri girer girmez evde gördükleri manzara karşısında şaşırmışlar. Baba ayı o gür sesiyle haykırmış.
Birisi benim yulaf lapamı yemiş.
Demiş. Sonra anne ayı, birisi benim de yulaf lapamı yemiş demiş. İkisinin de tabakları boşmuş. Yavru ayı da cılız sesiyle, anneciğim, babacığım bakın birisi benim de yulaf lapamı yemiş demiş üzüntüyle. Hem de hepsini yemiş ve bitirmiş. Daha sonra dinlenmek için büyük bir odaya geçmişler. Bir de ne görsünler? Her yer darmadağınık. Baba ayı yine gür sesiyle haykırmış.
Birisi benim koltuğuma oturmuş. Bakın koltuğumda izler var.
Demiş. Anne ayı da şaşkınlığını gizleyememiş. Çığlık atarak birisi benim de koltuğuma oturmuş demiş. Yavru ayı koşarak sandalyesine bakmaya gitmiş. Anneciğim, babacığım bakın birisi benim sandalyemi kırmış diyerek ağlamaya başlamış. Ayı ailesi bu acayip durum karşısında telaşa kapılmışlar. Merak ve endişeleri yüzlerinden okunuyormuş. Akıllarına yatak odaları gelmiş. Hemen merdivenlere doğru koşmuşlar. Yukarıya yatak odalarına çıkmışlar. Baba ayı kapıyı hafifçe açmış. Yatak odasında alt katta farklı değilmiş. Yatakları dağınık vaziyetteymiş. Baba ayı gür sesiyle
Birisi benim yatağıma yatmış.
demiş. Ardından anne ayı da birisi benim yatağıma da yatmış diye bağırmış. Yavru ayı koşarak kendi yatağına bakmış. O da ne? Yatağında biri uyuyormuş. Anneciğim, babacığım bakın birisi benim yatağımda yatıyor demiş. İşte burada uyuyor demiş bir kısık sesle. Gerçekten de altın saçlı kız yavru ayının yatağında mışıl mışıl uyuyormuş. Tam o anda altın saçlı kız odadaki gürültüyle uyanmış. Önce etrafına bakmış, ayı ailesinin etrafını sarmış olduğunu görünce çok korkmuş. Korku ve telaşla yataktan fırlayıp odadan çıkmış. Merdivenlerden aşağı inmiş. Kulübeden koşarak uzaklaşmış. Eyvah, ayıların evine gelmişim diyerek kaçmaya başlamış. Altın saçlı kız o kadar korkmuş ki ardına bile bakmadan ta evine geri dönene kadar durmadan koşmuş. Bu olay ona iyi bir ders olmuş. Bir daha başkalarının evine izin almadan girmemeye karar vermiş.
Bu olaydan sonra sevimli ayı ailesi altın saçlı kızı bir daha hiç görmemişler. Başlarına gelen bu tuhaf olayı kısa bir süre sonra unutmuşlar. Ormandaki huzurlu yaşamlarına kaldıkları yerden devam etmişler.